Afiyet olsun canım benim. Su iç biraz ya. İç bakayım. Hadi koçum benim. Vallahi benden güzel su içiyorsun. Aslan koçum benim. Üstten işiyor. Alt. Afiyet olsun. Üstümüze dökme ama, tamam mı? Vallahi üstümüze atacak gibi duruyorsun ama.
Şöyle bir döndürecek gibi.
Atarsa helal olsun dedim. Siktirin gidin diyordur yani.
Bu videoları YouTube falan koy, bir yere koymayacaksın değil mi? Koysan da sessiz koy.
Bakarız evet.
Susattın beni be.
Nam toga koji vas. Ja.